Bana geçen şey yazmış bir tanesi. Bir videonun altında gördüm. Yine bir Onurcan bir şey atıyor. Atıyorum CHP İstanbul Gençlik Kolları'nı. Niye hiç diğer partilerinkine bakmıyor? Ona da cevap vereyim hazır aklıma gelmişken. Şimdi bir tane de CHP açtık burada. Arkadaşlar atarlarsa açarım. Yani bu insanlar bir şeyler yapıyor ve bunun gözükmesini istiyor. Yeri geliyor chat'e atıyor, yeri geliyor. Ne bileyim, adam bağışla atmış mesela yani. Yani benim görebileceğim bir şekilde atmış. Orada Twitter'dan atan oluyor. Yapsalar, atsalar açarım. Dün bir tanesi işte bu şimdi Ekrem İmamoğlu'nun Twitch'te programı olacak ya yayıncılarla. Ki bize de çok yazılıyordu. Bu Özgür Özel yayınında yazdılar, Onur Saladı Güzel yayınında yazdılar, Taylan abinin yayınında yazdılar, Mansur Yavaş yayınında yazdılar. Niye bir tek muhalefet? Bunu daha önce 1000 kere anlattım ama kitle büyüdükçe bunu yeniden merak eden insanlar toplanıyor buraya. Anlatayım. Gelmiyorlar arkadaşlar. Gelmiyorlar. Yani benim daha önce chat bilir AK Parti'den çağırdığım insanlar oldu. Geleceğim diyen insanlar oldu. Sonra mesajıma cevap vermeyen insanlar oldu. Üstlerinden izin alamayan insanlar oldu. Yani gelmiyorlar. Bu kadar basit aslında. Yani orada tepkiyi göstereceğiniz insan biz değiliz. Yani sen atıyorum AK Partiliysen ve AK Parti'nin burada gözükmesini istiyorsan onu gidip AK Parti'ye söyleyeceksin. Abi muhalefet cayır cayır kullanıyor. Muhalefet cayır cayır çıkıyor buralara. Siz niye yoksunuz diyeceğim. Der misin bilmiyorum işte. Furkan demiş ki senelerdir gençleri korku egemenliği altına alıp siyasetten uzak tuttular. Fakat şu an dengeler inanılmaz hızlı ve olumlu bir şekilde değişmeye başladı. Ben eminim ki CHP içerisinde en kısa zamanda genç kadrolar daha fazla ön planda olacaktır demiş. Victorson. Bu videonun bende yaktığı büyük bir ön yargı. Kılıçdaroğlu çok iyi bir yıldız olmasa da harika bir ekip kurabileceğini gösterdi. Reis gibi tek adam değil, her bakanlığın başında oranın uzmanı olacak gibi hissettirdi demiş. Mantıklı bir bakış açısı. Aboneleri bugün okuyamıyorum, kusura bakmayın, çok fazla birikti.